Herkese merhaba gençler, ben Orhan ve bugün yedim size geri döndük. Bugün Brawl Stars'a geri döndük. Bayağıdan beri Brawl Stars oynuyorum abi. Başka oyunlar oynuyordum arkadaşlar. Dedim ki ulan Brawl Stars'ı özlemişim be dedim. Bugün efsane geri döndüm arkadaşlar. Artık Brawl Stars videoları da gelecek kanala. Bayağıdan beri geldim. Bayağıdan beri P U B G Mobile, Valorant, Valorant oynadık. Minecraft oynadık. Ama Brawl Stars'ı unuttuk. Brawl Stars'ı unuttum. Brawl Stars'ın şerefine Brawl Stars sevenler, Brawl Stars oyununu gerçekten içten sevenler bir like atarsa gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi Brawl Stars'a, Brawl Pass'a son üç adım arkadaşlar. Tamamlayamayacağım çünkü beş gün kaldı. Ama bundan sonra Brawl Stars videoları gelecek ve bugün biz elli altıya kadar kasmışız. elli altıya kadar olan kaçırdıklarımız ne var biliyorsunuz mu? Bir mega kutu. Çok da önemli değil. Kaçırmadıklarımızı, yani bunları açacağız. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Brawl Stars şerefine bir like atarsanız gerçekten Brawl Stars'ı sevenler, gelmesini isteyenler like atsın arkadaşlar. Neyse, bu arada iki bin T L değerinde çekilişimiz var. Hemen şurada ya da şurada çıkacak. Brawl Stars'da ya da P U B G Mobile'da istediğiniz oyunda kullanabileceğiniz uç çekilişi, Google Play Store kodu çekilişi. Ne kazanırsanız o para sizin arkadaşlar. O çekilişte şuradan ya da şuradan tıklayıp katılabilirsiniz. Ama ondan önce açıklama kısmında da koyacağım çekiliş videosunu, sıkıntı yok. Ondan önce bunları açalım, sonra oraya gidin çekilişe katılın. Haydi bakalım. O yirmi elmas çıktı falan diye şaşırmayacağız çünkü belliydi. Savaş kutusundan ya bana bayağıdan beri karakter çıkmıyor. Bilenler bilir arkadaşlar. Bayağıdan beri karakter çıkmıyor abi. Ve çıkmamaya devam edecek gibi. Tam bir, e, iki tane, üç tane, dört tane. Dört tane mega kutumuz var. Abi artık bir karakter be. Artık bir karakter be. Yapma be. Arkadaşlar çok mızlaştık. Hangi karaktere verelim? Arkadaşlar efsanevim var. Efsanevi veresim var yani. Sandy'ye vereceğim. Çünkü efsanevi abi. Bu gelişsin gelişecek. Haydi bismillah. İlk mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Herkes içinden dua etsin. Lütfen çıksın diye. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen altı yazsın. Abi beş yazdı. beşte çıkmaz. beşte çıkmaz arkadaşlar. beşte çıkmaz arkadaşlar. En yani Brawl Stars'ı neden bayağıdan beri çekmediğimi siz de anlıyorsunuz. Çünkü karakter çıkmıyor. Karakter çıkmıyor diyorum ki ulan yeter artık diyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Karakter çıksın ki ben de Brawl Stars oynayalım yani. Çıksa oynayacağız. Artık çıksın. Haydi bakalım. Onda savaş kutusu alalım. Haydi bir tane daha mega kutu açıyoruz arkadaşlar. Haydi ikinci mega kutumuz bu. Artık çıksın be. Karakter çıksın be. Haydi. Haydi bismillah. altı yazsın. Abi yine beş ya. altı yazsa bile çıkmama ihtimali çok yüksek. Aksesuar çıkıyormuş. Bir kutu. Altın al. Savaş kutusu. Hadi savaş kutusundan. Abi bu sefer de çıkmazsa oyunu başladığımız gibi tekrar mı bırakacağım yani? Onu mu istiyorsun Supercell? Supercell onu mu istiyorsun ya? Yapma be Supercell ya. Hadi. altı yaz artık, bu ne? Kaçıncı mega kutu bu? Yaklaşık üç aydır falan karakter çıkmıyor ya. Şaka gibi. Şaka gibi artık çık.
yüz tane. Level atlayacak bir karaktere mi atlatsam? Abi ya üç aydır karakter çıkmıyor kardeşim ya. Hadi artık altı yaz. Yine beş yazdı arkadaşlar, bıktım. Çıkmıyor. Abi çıkmadı yine. Büyük kutudan bari çık. Çıkmıyor arkadaşlar. Karakter çıkmama özelliği açılmış galiba oyunda. Yeni bir özellik bu. Karakter çıkmama özelliği arkadaşlar. İnanılmaz bir özellik. Jesse. Alıyorum.
Broken beyond repair.
Yazdık Jesse, karakter çıktı abi. Abi oyun neden bıraktığımı anladınız galiba. Oyunu bu yüzden bıraktım. Karakter çıkmama özelliği çok güzel olduğu için. Şimdi bir çift girelim arkadaşlar. Bir geri dönmemiz şerefine bir iki el atalım bakalım. Yeah, woohoo yeah. Evet evet. Evet oynarım oynarım. İyi oynarım ya. Ölmedim ölmedim ölmedim. Dur dur dur, biri geliyor. Hop ıska hop ıska. Bizim arkadaş öldü arkadaşlar. Niye ölüyorsun kardeşim ya? Ölme ya. Bir durun ya. Arkamda Piper, önümde Sandy. Haydi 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 git oraya haydi. Haydi haydi. O öldü. Ayı attı bizimki. Ayı attı ayı. Öldü. Ayı sen bizim ayıyı nasıl öldür? Allah sıçtık. Sıçtık. Forever. Yes. Sandy ile çok iyi oynarım demiştim arkadaşlar. Evet. Belli zaten oynayışımdan. Hiç adam öldüremedik. Çok iyi oynarım ya. Adam öldürmemeyi çok iyi beceriyorum. Öldü öldü öldü. Bizim adam sıksa ölecek ya. Bak şimdi duvarları delecek ya. Bizim adam öldü. Kesin öldü. Lan beni vurma ya. Herkes ultiyi doldurdu. Bizde daha yük yok. Kalan takım üç. iki oldu mu tamamdır bu iş. Aha şunu iki mermiyle alırım. Aha. Boom. Haydi bakalım. Ultiyi çok boş attım ha. O adamı, o adamı öldürün o adamı. Bir adam kaldı. Tek başına. Onu öldürün lan. Allah büyüdü. Sıkıştı iki kişi tarafından. Zınk. Ben can doldurayım bari arkadaşlar. A F K'yım ha. Helal. Zınk zınk. Allah kaç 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 kaç. Ben ölmem ben ölmem. Birinci olduk anasını avradını dedim. Ben dedim arkadaşlar. Sıfır yükte birinci bak nasıl olunur kardeşim. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Sıfır yükte ya. Hiç şey yapmadım ya. Sıfır yükte bir ya. Abi ben bu oyunu biliyoruz ya. Biz bu oyunu biliyoruz ya. Biz buldum arkadaşlar oyundaki ya. Geri döndükten sonra ilk yüküm bu. Evet bu. Selamun aleyküm abi merhaba.
Abi merhaba, selamun aleyküm.
Burada adam var. Bu adamlar nerede? Bu adamlar nerede? Kardeşim ölüyorsun. <laughs> Poco ölüyoruz kardeşim ya. Sağ ol. Bir dur ya, bir sıkma insan. İnsana bunu yapar mı be? Kardeşim yapma. Kardeşim. Bizim adam ölmüş.
Whatever.
Bizim adam ölmüşse kaçın. Allah. Kaçıyoruz ya. Hokus pokus. Hadi hadi. Uzayın. Hadi uzayın. Hadi uzayın. Ölmedim. Ölmedim ama ayakta da değilim be kardeşim. Sen git gitar çal. Burası savaş alanı aslanım. Burada bizim adam yine öldü ya. Bizim adam ölmeye gelmiş arkadaşlar. Bunlar birbirine dalsın, ben kaçayım. Biz kaçalım. İki takım kaldı. iki versus bir kaldı Orhan Saydam. Aa, ıskaladı, ıskaladı, ıskaladı. Sen de şov.
Relax.
Bizim adam da o en azından. Yani o da bir şey. Bizim adam bir şey yapamıyor. Bizim adam arkadaşlar azıcık oyunu biz almıştık ya. Kardeşim bu oyunu bu oyunu oynarken azıcık oynayın ya. Hani bu oyunu madem oynuyorsunuz bilerek oynayın kardeşim. Ben nasıl biliyorum? Nasıl orada adamın ultisinden kaçtım?
I guess I have to do stuff.
Yani ustayız arkadaşlar. Daha hiç eksi puan almadım. Bir adam öldüremedin ya. Helal olsun koçum. Hadi ıska hadi. Hadi uza. Uza. Bizim adam öldü. Bizim adam öldü, kaçın. Bizim adam öldü, kaçın. Bizim adam öldü. Burayı da sık. Buraya da sık. Burayı sık hadi, burayı sık. Ben buradayım aslan. Bizim adam doğası kadar ben buradayım. Bu oyunda gerekirse kamp yapacaksın abi. Böyle yani. Gerekirse kamp yapacaksın.
Whoa, chill.
Chill oğlum, chill ya.
Night.
Arkadaşlar ilk defa eksi kill aldım oyunu geri döndükten sonra. Çünkü bizim adam salak. Ya kardeşim diyorum bu oyunu bilmiyorsanız ölmeyin. Son bir el atacağım arkadaşlar. Bu oyunda birinci olacağım. Olmaya çalışacağım. Hadi bakalım. O iki efsanevi denk geldik.
Calm down, everyone.
Haydi. Haydi bir bir al. Adam ismi bir al. Ya kardeşim senin ben oynayacağın oyna ya.
Hey!
İki kişi sıkıştırdı.
Sleep chance to dream.
Gördünüz arkadaşlar, iki kişi sıkıştırdı. Helal olsun. Crow kaç. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir Crow. Kas baba kas kas kupa kas kupa şov. B A L. Adamın isme bak, B A L. O nasıl isim birader?
Calm down, everyone.
Biraz da bana ver. Yarısını bana ver aşkı. Come down everyone. Come down dostum. Hadi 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 git uza. Allah'ım kardeşim o neydi ya? Crow kardeşim sen gelme, burada adam öldürüyorlar. Bu A F K galiba. Bir yaklaşayım. Evet, A F K çıktı. Arkadaş A F K beyler. Arkadaş iptal. Conta yaktı. Allah.
Whoa, chill.
Chill. Oğlum, soğuk lan soğuk. Hava çok soğuk.
Oo chill o. Allah Allah. Mal mısın desin ya. Chill diyoruz kardeşim, anlamak etmiyorum ya. Chill diyor. Sen chill ne demek biliyor musun? Al yok oldum al. Al yok oldum al. Hadi hadi bul beni. Hadi beni bul. Ult atacağım, bekleyin lan. Biri öldü. Biri öldü arkadaşlar, hayırlı olsun. Birinin dibinden soktum kendimi. Bu takımı yok ettik. Bu takım biri A F K'ydı zaten. Biri de Crow sağ olsun. Crow adamdır ya. Sen adamsın Crow. Bir sana dönüverem adamsın kardeşim. Adam Crow be. Allah Allah, kaçın. Relax. Sakin sakin. Sakin. Relax relax hadi. Allah'ım önümdeki şey yok oldu arkadaşlar. Okus pokus oldu. Aha relax relax. Teke tek kaldık. Teke tek kaldık. Crow al onu Crow. Crow onunla savaş Crow. Adam can, can attı adam. Kaç Crow kaç. Bir de beleş çıktıdan çıktı mı bir Crow. Kas baba kas kas. Kupa kas kupa şov. Dostum kupa kas. Kupa kasmaya geldim. Hani hani bu oyun iyiydi, hani bu oyun iyi. Ölüyoruz kardeşim. Kas baba kas kas kupa kas. Şuraya saklanam ben Allah'ım. Saklandırmıyor. Zınk. Dol canım helal. Adam A F K kaldı bizim arkadaşlar. Biz ben ne yapayım? Iskı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. nine nine. Bizim adam A F K kaldı. Ama iyi oynadığımı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.